İşte o zaman başarı her zaman vazgeçilmezin olur. Dört kuşak tam yetmiş yıldır hiç durmadan dönen bu değirmen taşı bize işini severek yapmanın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Elini, sofranı, kapını açık tut. Gözünü, dilini, belini bağlı tut demiş Ahı Evranı Veli. Emeğimizi, alın terimizi, işimize olan sevgimiz ve bağlılığımızla döktük. iki bin on sekiz yılında gerçekleşen Ahilik Ödül Töreninde Yılın Ahisi ödülüne layık görüldük. Bugün hatırı sayılır üretim kapasitesiyle Kalaycıoğlu ve Bozkır Tahin Dünyası markalarımızla toptan ve online satış ağlarında Bozkır tahinini Türkiye'nin dört bir tarafına ulaştırıyoruz. Üretim tesisimizde oluşturduğumuz sosyal alanımızda hem müşterilerimizin bu eşsiz tahin üretimini yakından görmeleri ve hakiki bozkır tahinini tatmaları için ikramlar gerçekleştiriyoruz. Sizleri de tesisimizi ziyarete ve tahinimizi tatmaya bekleriz. Kalaycıoğlu Tahin. Bozkır Tahin Dünyası.